LGM-30 Minuteman A, ABD yapımı kıtalar arası balistik füze. Dağınık tertipteki sabit beton mevzilerde ve demiryolu trenlerinde seyyar olarak kullanılan nükleer harp başlığı ile teçhiz edilmiş 3 kademeli, katı yakıtlı, benzer balistik füzelerden daha basit, daha küçük ve hafiftir ve yüksek derecede otomatik, uzak harekatta bulunacak şekilde imal edilmiştir. LGM-30 Minuteman III sürümü çok sayıda bağımsız olarak hedeflerine yöneltilebilen dönüş bölmeleri bırakabilir ve bunların nüfuz etme gücü hedeflere etkili olur. Amerika'da karada üslenmiş tek kıtalar arası balistik füzesidir. ABD Hava Kuvvetleri test sırasında ortaya çıkan sorunlar nedeniyle Pasifik Okyanusu üzerinde uçuş halindeki Minuteman 3 kıtalar arası balistik füzesini patlattığını duyurdu. Açıklamada Space Launch Delta birimi, Kaliforniya'daki Vandenberg Uzay Kuvvetleri üssünden yapılan test fırlatması sırasında meydana gelen arıza nedeniyle Minuteman 3 kıtalar arası balistik füzesini Pasifik Okyanusu üzerinde güvenli bir şekilde patlattı denilerek arızanın nedenlerini belirlemek için ilgili departmanların temsilcilerinden oluşan bir komisyon kurulduğu kaydedildi. Pentagon'a göre fırlatma başarısız olmasına rağmen kıtalar arası balistik füzenin savaşa hazır olma durumunu sürdürmeye yönelik önemli veriler sağladı. 3 ayrı yönlendirme ünitesine sahip çoklu savaş başlığıyla donatılmış Minuteman 3'ün önceki denemesi Eylül ayı başlarında gerçekleşmişti. Bunun ABD'nin nükleer caydırıcılığının güvenli, emniyetli, 21. yüzyılın tehditlerini caydırmak ve müttefiklerine güven vermek için etkili olduğunu göstermeyi amaçlayan rutin ve periyodik faaliyetlerin bir parçası olduğu belirtilmişti. Rus askeri uzman Alexey Leonkov Sputnik'e yaptığı açıklamada ABD'nin şu anda 1970'li yıllardan beri hizmette olan eski Minuteman 3'ün yerini alabilecek bir modeli olmadığını, bu nedenle teknik parametrelerinden emin olmak için bu kıtalar arası balistik füzelerin fırlatılmasını test etmek zorunda kaldığını ifade etti.